Bakan yardımcılarının mali hakları ve bazı düzenlemeler hakkında kanun. Kanun numarası 3046. Kanun kabul tarihi 27 Eylül 1984. İkinci bölüm. Teşkilatlanma, esas ve usulleri. Bakanlık Merkez Teşkilatı ile bakanlık bağlı kuruluşlarının düzenlenmesinde uyulacak esas ve usuller. Bağlılık, ilgililik ve ilişkililik değişikliği. Madde 19. Bağlı, ilgili ve ilişkili kuruluşlar 10 Aralık 2003 tarihli ve 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'na ekli 3. Sayılı cetvelde yer alan kurumlar dahil. Cumhurbaşkanınca Cumhurbaşkanlığı veya bakanlıklarla ilgilendirilebilir. Söz konusu kuruluşların özel kanunlarında veya Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde bağlı, ilgili ve ilişkili olunan bakanlığa ya da bakana verilen yetki ve görevler ilgilendirilen bakanlık veya bakan tarafından kullanılır ve yerine getirilir. Bakan, bağlı, ilgili ve ilişkili kuruluşların 5018 sayılı kanuna ekli 3 sayılı cetvelde yer alan kurumlar dahil her türlü faaliyet ve işlemlerini denetlemeye yetkilidir. 3. Bölüm. Bakanlık makamının görev, yetki ve sorumlulukları. Bakanların görev, yetki ve sorumlulukları. Bakan yardımcıları. Madde 21/A. Bakan yardımcılarına en yüksek devlet memuruna mali haklar kapsamında yapılan ödemelerin %150'si oranında aynı usul ve esaslar çerçevesinde aylık ücret ödenir.